Sosyal medya üzerinden Türk bayrağına, Mustafa Kemal Atatürk ve iki bin on beş yılında Mersin'de vahşice katledilen Özgecan Aslan'a yönelik hakaret içerikli söylemlerde bulunan A Ş yakalandı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube Müdürlüğü görevlileri, görüntülerde yer aldığı tespit edilen on sekiz yaşından küçük A Ş'yi Kağıthane'de yakalayarak gözaltına aldı. A Ş'nin beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanuna muhalefet, devletin egemenlik alametlerini aşağılama, halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama ve çocuğun cinsel istismarı suçlarından bugün adliyeye sevk edileceği öğrenildi.